Yapı Malzemeleri Sektörü Başkanı Serdar Urfalılar ikinci bölümde bizimle. Serdar Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi ilk çeyrekteki aslında durumu biraz daha sorarak başlamak istiyorum ben. Yani Mart ayına kadar gelen süreçte nasıl bir süreç geçirdiniz ve bu koronavirüs süreci öncesinde ve sonrasında da ihracat ve üretim noktasında nasıl bir payınız var? Önce oradan başlayalım.
Yapı sektörü biliyorsunuz Türkiye'nin çok güçlü bir sektör ve cari fazla veren bir sektörüz. Yaklaşık yaptığımız ihracatın yarısı kadar ithalatımız var. Türkiye dünya sıralamasında ilk on, onuncu sıradaydı ihracatta, yapı malzemesi ihracatında. Son yıllardaki yaşanan sıkıntılarla beraber on ikinci sıraya düşmüştük. Lakin geçtiğimiz ilk sene içerisinde hızlı bir şekilde toparlanma oldu. iki bin on sekiz senesinde yirmi iki nokta üç milyar dolar ihracat yaptık ve bu ihracatla beraber Türkiye yine on birinci sıraya yükseldi. on birinci sıradan yine hedefimiz tabii ki ilk ona girebilmek. Bununla ilgili gayret ediyoruz. Yapı sektörümüz demin de söylediğim gibi çok güçlü bir sektör. Eskiden sadece fiyat rekabetiyle girdiğimiz pazarlarda şu anda kalitesiyle devam etmekte ve sürdürülebilir bir başarı kılmakta. Geçmiş dönemi, bu senenin iki bin yirminin ilk çeyreğini değerlendirirsek beş nokta iki milyar dolar bir ihracat yaptık ve geçen senenin ilk, ilk, ilk çeyreğine göre yüzde üç bir artış vardı. E, maalesef Mart'tan sonra bir düşüş başladı pandemi sürecinde. Mart ayında bir nokta yedi milyar dolar ihracat yaparak geçen senenin Mart ayına göre yüzde altılık bir düşüş gerçekleşti. Nisan ayında da yine bir nokta üç milyar dolar ihracatla yüzde yirmi altı gibi ciddi bir düşüş gerçekleşti ihracatımızda. Mayıs ayında da e, takvim içerisindeki tatiller, e, pandemi etkisi hepsi bir araya geldiğinde ciddi bir düşüş yaşadık, yüzde kırk iki gibi. E, fakat Mayıs'tan sonra e, Ticaret Bakanımız Ruhsar Hanım'ın da ifade ettiği gibi Mayıs en kötü ayımızdı ihracat pazarlarımızda, Türkiye ihracatı için, yapı sektörü için. Mayıs'tan sonra toparlanma başla-, başladı. Yapı sektörünün e, Türkiye'nin genel ihracatının olduğu gibi ciddi bir kısmı yüzde otuz ile otuz beş bantı Avrupa Birliği ülkelerine. Pandemiden Avrupa Birliği ülkeleri çok etkilendi. Fransa, İtalya, İngiltere çok etkilendiler. Bu etkilenmeyle beraber tabii ki bizim e, yapı sektörüne de bunun yansıması oldu ve çok hızlı bir şekilde yüzde yirmi gibi bir azalma oldu. Fakat Almanya'dan ve diğer ülkelerden aldığımız bilgi ve sinyaller diyeyim, yapı sektörünün tekrar hızlı bir şekilde oralarda toparlanacağını ve tekrar yükseliş trendine gireceğini, bir anda artıya dönmese bile e, eksi pozisyonunun yavaş yavaş azalıp akabinde de artıya geçeceğini öngörüyoruz.
Bu süreçte peki siz biraz daha yakın pazarlarda tabii söylediniz, hani İtalya, İspanya, Almanya, Fransa kendi içlerinde de aslında kapıları kapattılar.
E,
Yani sadece bizim ihracatımızın azalması noktası değil.
evet.
Dolayısıyla her ülkede aslında biraz kendi içinde de kapıları kapattığını gördük. Şimdi bu süreçte bağlantıyı koparmamak için biraz daha sanal ihracat kısmına da yöneldi ihracatçılar.
E, siz bu süreçten sonra fırsat görüyoruz biraz daha toparlanma noktasına dediniz ama en azından bu yıl için kendi sektörünüzde ikinci yarıda bekliyor musunuz bu toparlanmayı?
E, demin de söylediğim gibi eksiden geri dönüş bekliyoruz kesinlikle.
Hı hı.
Tabii ki yüzde kırk altı Mayıs ayındaki düşüş inanılmaz bir düşüş. yüzde kırk iki özür dilerim, inanılmaz bir düşüş. Bunun bir anda artıya pozitife dönmesi çok kolay olmayacak ama eksi kırk ikiden e, sıfıra doğru geleceğimizi ve yukarı doğru geçeceğimizi ikinci yarıda, ikinci yarıdan sonra veya son çeyrekte bunu öngörüyoruz açıkçası. Dediğiniz gibi e, bu aradaki kopukluğu, bu dönemi es geçmemek adına sanal bazı çalışmalar yapıyoruz. İhracatçılar Birliği olarak ben İstanbul Demir ve Demir Dışı İhracatçı Birliği'nde de yönetim kurulu üyesiyim. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde de yapı sektörünün başkanlığını yapıyorum. T İ M çatısı altında, İhracatçı Birliği çatımız altında yaptığımız çeşitli faaliyetler var. Mesela bu ayın sonunda sanal bir B iki B görüşmesi yapıyoruz Körfez ülkeleriyle. Körfez ülkelerinin beş tanesi buna katılacak. Bahreyn, Katar, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, hepsi Kuveyt, beş ülkede B iki B görüşmelerde olacak. Eskiden Ticaret Bakanlığımızın öngördüğü gibi on gün iş görüşmeleri, bir günde yol süresiyle beraber on bir günde iş heyetlerinin veya B iki B görüşmelerinin tamamlanıp geri dönülmesi gerekiyordu kurallar çerçevesinde. E, bunu da biz maksimum iki ülke gerçekleştirebiliyorduk. Transferler, geçişler hepsi göz önünde bulundurulduğunda iki ülke olabiliyordu. Fakat bu ay sonunda planladığımız bu Körfez ülkeleri B iki B görüşmesinde tam beş ülkeyle dört gün içerisinde e, alıcılarla, satın almacılarla, karar vericilerle Türkiye'deki ihracatçıları bir araya getireceğiz. Çeşitli karşılıklı görüşmeler yapılacak. Çok ciddi şekilde şu anda Körfez ülkelerinde görev yapan ticaret müşaviri arkadaşlarımızın desteğiyle e, çalıştığımız B iki B firması eşleme yapıyorlar. Bu eşlemenin sonucunda karşılıklı görüşmeler olacak. Açıkçası Türkiye dijitalleşme ve bu sanal konulara çok hızlı bir şekilde adapte oldu. Karşı taraftaki ülkelerin de adaptasyonu arttıkça karşılıklı bu sanal görüşmelerinde verimi artacaktır. Sanal demişken sanal bir urge yapıyoruz. Bundan da bahsetmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ee, uluslararası rekabetçiliği geliştirme projeleri var. Ticaret Bakanlığımızın benim şahsi fikrim en başarılı projeleri. Çünkü bir kümelenme oluşuyor. Yaklaşık otuz kırk tane firma minimum bir araya geliyorlar ve onlar nasıl doğru bir şekilde hangi pazarlarda ilerleyebileceklerini danışman ve e, destek aldıkları firmalarla beraber belirliyorlar. Çeşitli ihtiyaç analizleri yapılarak beraber belirleniyor ve planları Ticaret Bakanlığı'nda onaylattırılıyor ve ondan sonra o plan doğrultusunda üç senelik bir projeksiyonla ilerliyorlar. Ben iki defa bunu İhracatçı Birliği'mizde yapı sektörü için yaptık. Bu üçüncüsü olacaktı. Üçüncüye başlayacaktık. Fakat yaşadığımız pandemiyle beraber fiziki olarak gidip gelmeleri mümkün kılamayacağımız için bunu sanal yapmaya karar verdik. Ticaret Bakanlığı ile görüşüp kendileri bize e, sözlü onaylarını verdiler. Şu anda çalışmalarımız yapılıyor. Açıkçası bu sanal e, U R G E'de İhtiyaç analizleri belirlendikten sonra karşılıklı B iki B görüşmeler, davetler, çeşitli sunumlar, çeşitli aktiviteler yapılacak ve devletimizden de bununla ilgili Ticaret Bakanlığımızdan da yüzde yetmiş beş destek alacağız. Bu çok ciddi bir destek oranı ve çok ciddi bir çalışma olacak. Ben buradan da yapı sektörüyle ilgili olan arkadaşlara ilan edildikten sonra ki ilanlar şu anda yapılmaya başlandı mail aracılığıyla, buna dahil olmalarını ve içerisinde olmalarını, bundan çok ciddi fayda sağlayacaklarını düşünüyorum. Bunu da buradan ilan etmiş olalım tekrar. Ee, sanal bu tip çalışmalar yapılıyor ve de ayrıca bir sanal e, fuar çalışmaları var.
Şimdi
E, Türkiye İhracatçılar Meclisi altında bir tane sanal e, ayakkabı fuarının açılışını Bakan Yardımcımız Rıza Tuna Turagay ile beraber yapmıştık. E, bunların da devamı gelecektir diye düşünüyorum.
Peki şimdi aslında bu sizin anlattığınız U R G E projesi de biraz bu koronavirüs sürecinin etkisini e, geçiştirmek ya da bu yaraları kapatmak için de tabii bir etken. Bunun haricinde de başka projeleriniz var mı? Çünkü iç pazarı da sormak istiyorum. E, iç pazar tarafında da evet ihracat e, ağırlıklı bir sektör. Ama iç pazar tarafında da çok ciddi bir hasar var.
Evet.
Dolayısıyla hem içeride hem dışarıda biraz bu e, sıkıntılı sürecin sonrasında yaraları kapatmak için neler yapacaksınız? Var mı yeni projeler?
Yani açıkçası e, iç pazarda e, sadece pandemi değil, e, pandemi sürecinin öncesinde de bir maalesef düşüş vardı.
Hı hı.
E, iç pazarda açıkçası finishing e, malzemeleri dediğimiz işte e, vitrifiyeler, seramikler, P V C, e, pencereler, camlar, bu tip ürünler yine devam ediyorlardı. Fakat yeni proje başlamıyordu. Ben de benim e, aile şirketim de yapı üzerine çalışan, kırk yıldır çalışan bir firma. Biz de kalıp ve iskele sistemleri üretiyoruz. E, lakin geçmiş olan dönemde iç, iç piyasada kamu projeleri haricinde yeni başlayan özel yeni projeler yoktu. Çünkü mevcut projeleri firmalar tamamlamaya çalışıyorlardı ki stokların hepsini bir araya getirmişlerdi. E, mevcut projeler tamamlamaya çalışıyor fakat yeni proje başlangıcı yoktu. E, kamu projeleri devam ediyordu. Şimdi iç piyasadan da açıkçası şu anda hala çok ciddi bir hareket yok. E, herkes bundan dolayı zaten çok hızlı bir şekilde yurt dışına dönen döndü ve e, KOBİ niteliğindeki firmalarımız da açıkçası sadece iç piyasaya çalışmanın yeterli olmadığını görüp yurt dışına ihracata yöneldiler. E, ben açıkçası bir firmanın ayakta kalabilmesi için yüzde elli minimum ihracat yapması gerektiğini her platformda dile getiriyorum. Ki KOBİ'lerimiz de bu şekilde hızlı bir şekilde adapte oldular. E, hala iç piyasadan hızlı bir geri dönüş ve yeni proje başlangıcı yok. Ama dediğim gibi bu dönemde de ihracatla beraber e, firmalarımız de, e, dengeliyorlar bu dönemi. Ama ben son çeyrekte de iç piyasada da hareketlenmeyi bekliyorum. E, benden evvelki konuk arkadaşın da bahsettiği gibi konut, piyas- konut piyasasında bir hızlanma olması lazım. Yeni bakanlığımızın açıkladığı destekler ve satın alma kolaylıklarıyla diyeyim, düşük faiz ve uzun dönem, işte iki sene geri ödemesiz dönem, bununla beraber Konut piyasasında kesinlikle bir hızlanma olacaktır. Tabii bu ilk önce içerideki biriken stoğu eritecek. Fakat bir milyona yakın bir stok var ama bu stok Türkiye için çok yüksek bir stok değil. Türkiye'nin her sene bir milyona yakın ihtiyacı var. Yeni bir binaya ihtiyacı, yeni daireye ihtiyacı var. Dolayısıyla bu stok çok hızlı bir şekilde eriyip hızlı bir şekilde yeni projeler başlayacaktır diye düşünüyorum. Son çeyrekte de bunları gözlemleyeceğiz diye düşünüyorum.
Peki bu süreçte verilen kredi paketleri, destekler, kısa çalışma ödenekleri vesaire gibi pek çok destekten <clears throat> siz hangilerinden faydalanabildiniz? Bunlara erişim noktasında neler yaptınız? Bu hem aslında iç pazarda da daha önce sıkıntı vardı dediniz. Hem iç pazar hem de ihracat noktasında nasıl bir finansman erişebildiniz mi? Yani finansman noktasında bir başvurunuz oldu mu?
Evet. Finansman konusunda bir sıkıntımız olmadı. Ya ilk önce tabii ki pandeminin ilk başlangıcında dünyada hiç karşılaşmadığımız bir kriz yaşıyorduk.
Hı hı.
E, devletimiz de bunu ilk defa yaşıyordu. Bütün devletlerde, bizler de ilk defa böyle bir şey yaşanıyordu. E, dolayısıyla bir hafif bir şey olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde toparlandığımızı ben düşünüyorum. Burada açıkçası Exim Bank'a bilhassa buradan teşekkür ediyorum. Exim Bank çok hızlı bir şekilde konuya adapte olup bilhassa ihracatçıları hızlı bir şekilde desteklemeye başladı. Ama bunun yanı sıra ihracat yapmayan, yurt içerisinde hizmet veren firmalarımıza da kamu bankaları çok hızlı bir şekilde destek sağlamaya başladılar. Dediğim gibi ilk baştaki o bocalamayı çok hızlı bir şekilde atıp destek vermeye başlandı ve krediye erişimde firmaların çok sıkıntı yaşamadığını gözlemliyorum. Sıkıntı yaşayanlar illaki arada olmuştur. Ama e, kamu bankaları da buna çok ciddi çözüm gayretiyle yanaştılar ve çözümler getirdiler. Ama e, demin de söylediğim gibi Exim Bank ihracatçı tarafında, ihracatçılar tarafında e, çok ciddi bir şekilde destek oldu.
Hı hı. Evet.
Ve bu desteğini de devam et, devam ettiriyor.
Düşük. Evet.
Birileriyle karşılıklı hem ihracatçı birliği olsun hem çeşitli platformlarda bir araya geldik. Dertlerimizi dinleyip o yönde de çözümler üretmeye e, hızlı bir şekilde adapte oldular diyebilirim.
Evet, düşük faizli krediler de gördük bu süreçte. Aslında yeni kampanyalarda stok finansman desteği de, yani daha önce e, ihracatçı için görmediğimiz destek, yani herhangi bir e, görmediğimiz destekler de bunlar, en azından Türkiye'de pazarda e, yakın coğrafyada var, Avrupa'da örnekleri ama şimdi ben e, ihracattan devam etmek istiyorum.
Evet. Evet.
Burada kayıplarımız var. Artıya dönmemiz bir süre alacak dediniz. iki bin yirmi için üretim tarafında da biraz hem üretim hem istihdam hem de ihracat noktasında iki bin yirmi ve sonrası için toparlanma noktasında ne bekliyorsunuz? Çünkü cari fazla veren bir sektör. Önemli, büyüyen inşaatla birlikte de bu önemli aslında. Nasıl çiziyorsunuz siz bu yakın vadede rotanızı?
Açıkçası bu pandemiden evvelki dönemde içerideki firmalarımızın hepsi, KOBİ niteliğindeki firmalar dahil, demin de ifade ettiğim gibi yurt dışına ihracata açıldılar.
Çeşitli pazarlarda yaşanan sıkıntılardan dolayı yeni pazar arayışları oldu. Benim, benim kendi firmam da açıkçası altmış ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama e, altmış ülkenin altmışına da aynı anda ihracat yapılmıyor. Kimi pazarlarda kendi içlerindeki sıkıntılardan ya da ekonomik durumlarından dolayı yavaşlama oluyor. Ki yapı sektörü yavaşlayan değil de büyüyen ülkelerde çok daha güçlü. E, dolayısıyla rotalar değiştirdik. Yani bizlerle beraber tüm ihracatçı firmalar rotalar değiştirdi. Biz açıkçası sektör ve ülke olarak ihracatta çok hızlı bir şekilde rota değiştirip o yeni ülkeye adapte olabilen bir ülkeyiz. İhracatçı ailesiyiz, öyle söyleyeyim. Rotalar değiştirip yeni yerlerde de ihracatlar yapılmaya başlandı. Pandemiyle beraber oralarda da yavaşlama olsa bile pandemiden sonra o bölgelerde de hızlanmayla beraber yeni pazarlarımızla beraber daha çok sayıda ülkeye ihracat yapan bir sektör haline geleceğiz. Bu da hızlı bir şekilde iki bin yirmi birde bize geri dönüş yapacaktır diye düşünüyorum. Şunun da altını çizmek istiyorum. Tedarik zinciri konusu çok çok önemli. Uzun bir tedarik zincirini artık hiçbir ülke istemiyor. Kısa bir tedarik zinciri istiyor. Yani burnumuzun dibindeki Avrupa Birliği e, bu kadar Çin'e bağımlı olmayı çok istemiyorlar ve bu pandemi sürecinde de bunu anladılar. Ha ben kesinlikle demiyorum Çin'den vazgeçerler. Ekonomi burada çok önemli. E, satılan malın miktarı, fiyatı çok çok önemli. E, e, Çin çok büyük bir e, ekonomi ve çok güçlü. E, çeşitli e, devletin sübvansiyonları ve destekleri var. Çin'den ta- tamamen vazgeçmeleri mümkün değil ama ikinci bir pazarlarının, ikinci bir tedarik pazarlarının olması gerektiğini Avrupa Birliği, Amerika, Kanada ve çeşitli ülkeler çok net anladılar. Ve dünyada da bir araştırma yaptığınızda tedarikçi olabilecek, kalitesine güvendikleri, güçlü olan, sanayisi güçlü olan ülkelerin başında Türkiye geliyor açıkçası. Avrupa Birliği şu anki işçilik giderleriyle bizim fiyatlarımıza rekabet edemez. Kalitemiz Avrupa Birliği ile aynı fakat fiyatlarımız daha da düşük.
Evet.
Çin'e göre kalitemiz çok çok daha iyi. Fiyatta artık rekabetçi olabiliyoruz. Gelinen döviz e, rakamları ve kura baktığımızda da rekabet gücümüz de daha da arttı. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde Türkiye için bir fırsat olduğunu ben düşünüyorum. E, fakat firmalarımızın buna çok hızlı adapte olup hedef pazarlarındaki ülkelerle çok hızlı bir şekilde çalışmalar yapmaları lazım. E, burada bir müsaade ederseniz bir konuya daha altını çizmek istiyorum.
Buyurun lütfen Serdar Bey.
Türkiye, Türkiye Müteahhitler Birliği çok çok güçlü. Müteahhitlerimiz yurt dışında çok çok güçlüler. Dünyada biliyorsunuz her sene ilk iki yüz elli inşaat firması sıralanır. Bu iki yüz elli inşaat firması sıralaması içerisinde kırk altı kırk yedi firmamızla beraber dünyada Çin'den sonra ikinciyiz. Yani e, en çok e, yurt dışında iş yapan ilk iki yüz ellide kırk yedi kırk sekiz tane firmamız var. Dolayısıyla geldiğimiz, geldiğimiz noktada müteahhitlerimiz çok güçlü. Türkiye yapı malzemelerimiz çok çok güçlü. Dolayısıyla e, gel, geldiğimiz noktada eğer e, Teknik müşavirlerimiz de güçlenirse, teknik müşavirleri de güçlenirse, teknik şartnamelerde de e, güçlü olursak çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Bunu şu yüzden söylüyorum.
Mevzuatı güçlendirmek diyorsunuz yani. Doğru mu?
Efendim,
Mevzuatı güçlendirmek diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
yok, mevzuatı güçlendirmek değil, yurt dışında teknik müşavirlik hizmeti veren firmalarımızı güçlendirmek.
Evet. Evet, biraz daha aslında yüz yüze temas, oradaki e, temaslarda biraz daha artış.
E, hem öyle hem de yurt dışındaki yatırımcıların teknik e, şartnameler hazırlarken e, Türk firmalarını eğer tercih ederlerse Türk firmaları burada düzgün teknik şartnameler hazırlayacaklar ve adaletli olacaktır.
Evet.
Maalesef şu anda Avrupa Birliği'ndeki firmalar ve e, Avrupa Birliği mensubu olan e, teknik müşavir firmaları hazırladıkları teknik şartnamelerde e, ayrımcılık yapıyorlar. Öyle çok net söyleyebilirim. Çünkü görüyorsunuz, diyor ki işte şu şu marka ve muadillerinden sen malzeme alabilirsin diyor. Yani iki tane orada marka marka verdikten sonra hiçbir satın almacı onun muadillerini arayıp bu muadili midir değil midir, yatırımcı ile karşılıklı görüşüp bu muadili midir, bunu kabul ediyor musunuz diye bu uğraşıya girmez.
Öneri.
Orada yazılan iki tane firmayı tercih eder. E tabii ki bir İngiliz teknik müşavir teknik şartnameyi hazırlıyorsa orada yazacağı iki tane firma Türk firması tabii ki olmayacak.
Evet.
Avrupalı firma da İngiliz firma olacak.
İngiliz firması olacak.
Ve otomatikman bizim Türk müteahhitimiz bu işi yapıyor da olsa açıkçası bizden çok da istese, biz çok da avantajlı olsak e, bizden malzeme alamayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla biz orada e, kendi müteahhitimizin yaptığı yere e, malzeme veremeyeceğiz. Ama teknik müşavirlerimiz güçlenip teknik şartnameler hazırlanırsa, düzgün bir şekilde hazırlanırsa, adaletli bir şekilde hazırlanırsa biz orada rekabetten kesinlikle hiç korkmuyoruz. Rekabet edip kalitemizle, fiyat fiyatımızla e, açıkçası kesinlikle oradan projeler alırız ve bizim şeyimiz e, e, yapı sektörünün ihracatı çok hızlı şekilde büyür. iki bin yirmi bir senesinde ben yine ilk onu, ilk onda olmamızı bekliyorum. İlk ona girmemizi bekliyorum ve ilerleyen yıllarda da bu hızlı bir şekilde yükselişle dokuz sekiz diye gidecektir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki. Çok teşekkür ederim Serdar Bey değerlendirmeleriniz için. Türk Yapı Malzemeleri Sektörü Başkanı Serdar Urfalılar'la bölümdeydik. İkinci bölümde çok kısa bir ara veriyoruz. Ardından yeniden.